Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için önceden hazırladığım güllaç yapraklarından güllaç yapacağım. Umarım beğenirsiniz. bir buçuk litre süte bir buçuk bardak şeker ekledim. Bir paket vanilya. Sütü bir hışım kaynatıp ilk sıcaklığı çıkıncaya dek karıştırdım. Şu şekilde hazırladım arkadaşlar. Önce iki üç kepçe tabağımızın altına alacağız. Ben güllaç yapraklarımın az olduğunu düşünüyordum. Küçük bir e, borcama denedim. Baktım bayağı fazla geldi. Artık boşaltma gibi bir imkanım yoktu. E, küçük borcamda yaptım. Kendi yaptığım güllaç yaprakları e, daha e, sert olduğu için e, sütün daha sıcak olması gerekiyor. Bunu belirteyim sizler için. Gerçekten normal güllaç yapraklarında hiçbir farkı olmadı. Çok lezzetli oldu. Yalnız normal güllaç yapraklarından sütü biraz daha sıcak olması gerekiyor. Umarım sizler de deneyip beğeneceksiniz. Ben beğendim gerçekten. Biraz zorladı beni ama beğendim, güzeldi. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde hazırladık. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İnanmıyordum bu kadar lezzetli olacağını. Sütün muhakkak sıcak olması gerekiyor. Umarım denersiniz. Sizler de beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.